Afiyet olsun. Halil Kayıhan, mesleğe giriş yılımız 1998. O zamanlar 13 yaşındaydım. Biz 8-9 sene çalışma dönemimiz oldu. 23 yaşında ilk dükkanımızı açtık. Şu an iki dükkanımız var. Merkeze de bu yıl açtık. Ürünlerimizin hepsini manda kaymaklı dondurmadan, yani manda kaymaklı olarak üretiyoruz. Manda sütüyle beraber. Meyvelerini de doğal olarak, yani meyvenin kendi zamanı geldiğinde yapıyoruz. 15-20 çeşit arası dondurmamız mevcut. Tazeliğe önem veriyoruz. Gelen müşterilerimiz de zaten oldukça memnun olduğu için çevresindeki eşine, dostuna, akrabasına yani devamlı geliyorlar, bizi tercih ediyorlar. Et servisi de yapıyoruz. Şoklu dondurma yapıyoruz. Şoklu dondurmayla da 500 kilometre ve altı olan illerimize buradan kargoyla gönderim sağlıyoruz. 20 helvalı dondurmamız var. O da yaklaşık 5 seneden beri onu da taze tarif tarif yaparak tek çeşit. O da oldukça manda kaymaklı dondurmamızla birleştirdik. O da müşterilerimizin beğenisine sun. İl il yani bütün her yerden gelenler var. Kaplıcalarımıza gelenler olduğu için o yüzden burayı da tabii daha önceden beri hep duyuyorlar. Duyduklarında da bir tadına bakmak istiyorlar. Sağ olsunlar, alıp götürüyorlar sevenlerine.